Baba! Julie, yüzümün haline bak. Ha, buldum. Hemen dönerim. Sen burada bekle. Tamam, döndüm. Sana bir çözüm getirdim. Bakalım bu şırıngayı kullanarak o sivilceleri yüzünden çekebilecek miyiz? Ha, şey, tüh, işe yaramadı. Ama yüzüm böyle görünemez. Daha pes etmedim. Bu sorunu çözeceğim. Hayır, hayır, hayır. Aa, kandırdım, şaka yapıyorum. Bu kez yemek çubuklarını deneyeceğiz. Şimdi kımıldama da şunu deneyelim. Tüh, bunlar da işe yaramadı. Belki de bir umutsuz vakadır. Olmaz, daha işim bitmedi. Bu sadık cetvel sorunu çözmemize yardım edecek. Tamam, ölçülerini aldım. Şimdi sıra cımbızda. Eyvah, sivilce sorunun bayağı kötüymüş. Hayatımdan nefret ediyorum. Bu başıma gelen en kötü şey. Evet, çıkmaza girdiğimiz doğru. Demek sivilce sorununuz var. Senin için bir çözümüm var. İşte sana göstereyim. Bu sivilce bantları cildini hemen temizleyecek. Sivilcelerinin hepsine birer bant yapıştırmalısın. Bir süre sonra bantları çıkarınca cildin arınmış olacak. Vay canına, yüzüm normale döndü. Rica ederim. Evet. Bir kere daha çekersem, evet. Bu onu on ikiden vuracak. Başardım. Söylemek istediğin bir şey mi var? Hayır, bunu yapmak istememiştim. Sana merhamet etmeyeceğim. Al sana. Ya. Aa! Aa, şu muhteşem pamuklara bak. Her yer bulutla doldu. Odamın tam ortasında. Bu da ne? Burada neler oluyor? Nasıl burası böyle dağıldı? Ne? Bunları Julie mi yaptı? Selam baba. Bu kesinlikle büyük bir saçmalık. Bu dağınıklığı temizlesem iyi olacak. Pekala, şu bitkilerin hepsini olmaları gereken yere koyayım. Neden her yerde tuvalet kağıdı var? Bu oyuncak değil ki. Kitaplarda, yerlerde. Of, kitaplara biz böyle davranmıyoruz. Ha? Oyuncak araba mı? Şaka bu herhalde. Özür dilerim baba, seni görmedim. Ah, bu kızla başa çıkamıyorum. Hey, bir dakika. Dahice bir fikrim var. Araba ve bir fırça var. Onları bir araya getiriyorum. Bu paket lastikleri işimi görür. Bu ahşap kabelalarda lazım. Ha, bir de tabii ki kolye bantı kullanacağım. Tamam, işte başlıyoruz. İlk olarak paket lastikleriyle başlıyorum. Lastikleri bu şekilde arabanın ön tekerlerine takıyorum. Sonra ahşap çubukları arabanın kaportasına böyle koyuyorum ve bantlıyorum. Şimdi sıra en önemli kısımda, fırçayı takacağız. Daha önce taktığım lastikleri kullanarak fırçanın düşmemesini sağlıyorum. İşte oldu. Fırçayı gayet sağlam bir şekilde tutturdum. Pofuduk pofuduk her yer. Ha baba. Kaç! Hayır, hayır, hayır. Orada dur. Her şey yolunda. Baksana ne göstereceğim. Uzaktan kumandalı bir süpürge. Her yeri temizleyebilir. Aa evet. Bak nasıl gidiyor, şunun hızına ve gücüne bak. Muhteşem. Galiba bitti. Vay canına. Bu kesinlikle hayatımda gördüğüm en havalı süpürge. Çok şık ve... Aa!
Hmm, nerede olabilir? Julie? Selam baba, seslendiğini duydum, hemen geldim. Ha, biraz terlemiş gibisin. Dur, ben halledeyim. Ah, işte. Oh. Evet, bugün dışarısı gerçekten çok sıcak ama yapacak işlerim var. Bekle Julie, yüzünü kurulayım bari. Ay, kahvaltıda gevrek yediğin için çok mutluyum. Ah, evet, güzel bir şey, çok seviyorum. Ah, Nutella. Bundan da yiyeceğim. Oh, yüzünü biraz kirlettin. Bir saniye dur. Ah, bu da ne? Burayı nasıl böyle batırdı? Hmm, çok güzel. Çikolataya bayılıyorum. Harika. Aha, maymun seni öpecek babam. Tamam tatlım. Maymun sen en iyisin. Seni seviyorum. Aa, hayır. Ne oldu? Baba, maymuna yardım et. Hayır, burnunu silmesi gerekecek. Bir şey bulmalıyım. Aa, bu tuvalet kağıdı rulosu çözüm olabilir. Bir dakika, ne? Burnunu tişörtüme sildi. Bu çok iğrenç. Ben ona yardım edemem. Kaçıyor ve ortalığı daha da batırıyor. Bir saniye, sanırım harika bir fikir buldum. Tamam, elimde bu tuvalet kağıdı rulosu var. Birazını şöyle açıyorum. Şimdi onu sarmaya başlıyorum. İşte. Sonra bir makasa ihtiyacım olacak. Bunu kesip ikiye ayıracağım. İşte oldu. Ve bir karton kullanacağım. Bana bir cetvel lazım. Bu maket bıçağı lazım olacak çünkü onu keseceğim. Cetveli bu kartonu düzgünce kesmek için kullanacağım. Şimdi tam istediğim gibi oldu. Şimdi bu karton şeridi alıp dört eşit parçaya bölüyorum. Bu küçük pipeti de kullanacağım. Çünkü küçük kare kartonu etrafına saracağım. Tamam, şimdi tekrar küçük tuvalet kağıdı rulomuza dönelim. Mükemmel küçük bir tuvalet kağıdı rulosu oldu. Bu küçük askıyı da tuvalet kağıdını asmak için kullanıyorum. Şunu bir bitireyim ve işte iki tuvalet kağıdı rulom oldu. Daha işimiz bitmedi. Bunlar aslında küpe olacak. Julie'ye vermek için sabırsızlanıyorum. Böylece onları kullanabilir. Buyur tatlım, tuvalet kağıdına ne zaman ihtiyacın olsa elinin altında olacak. Gördün mü, rulodan bir parça çekmen yeter. Ah, vay canına, eğlenceli küpelerim oldu. Hey, ayakkabılarımda toz varmış. Küpemden biraz tuvalet kağıdı alayım. Bu kadar yeter. Şimdi ayakkabımı temizleyebilirim. İşte eskisi gibi oldu. Ha, ha, Artık çıkabilirim. Hey, biri tuvalet kağıdını bitirmiş. Hayır baba, tuvalet kağıdı getirir misin? Ne? Julie, küpelerini hatırla. O seni kurtarır. Küpelerin Julie, küpelerin. Ha, küpelerimi mi? Ah evet, onları unutmuşum. Küpelerdeki tuvalet kağıdını kullanabilirim. Yumurtamı havluya yerleştiriyorum. Şimdi de ışık ve bir saat lazım. Saat ayarlandı. Şimdi yapmam gereken tek şey bekleyip seyretmek. Hadi sene, hadi. Ay, çok uykum geldi. Gözlerim kapanıyor.
Aa, yumurtam aa, daha çıkmamış. Hmm, bu salata nefis görünüyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, galiba bir şey eksik. Ah, buldum. Bir yumurta. Bence yumurta her şeyi güzelleştirir. Tamam, bu yumurtayı soyayım. Ha, bu boş ama. Anne, anne, o benim yumurtamdı. Aa, tamam, ha, tekrar birleştiririm. İşte bak oldu. Hayır, kırıldı, onu mahvettin. Yumurtamı mahvettin. Bekle bekle, söz veriyorum düzelteceğim. Biraz bant yapıştırırım. Gördün mü, yepyeni oldu, kırığı yok. Ha, hala çok kötü. Bekle Miles, daha çok yumurtamız var. Çok yumurta mı? Bir dakika, yumurtamız bitmiş mi? Ah hayır. Senden nefret ediyorum anne, yumurtamı mahvettin. Dur gitme. Of, çok üzüldüm. Hey, bir dakika, aklıma işe yarayabileceğini düşündüğüm bir fikir geldi. Bu yumurta kartonunun yarısıyla başlayalım. Üstüne streç film seriyorum. Sonra yumurta kartonuna su döküyorum. Tamam, iyi görünüyor. Ama bir şeye daha ihtiyaç var. Affedersin Miles, bu ayıcık şekerlemelerini alıyorum. Tamam, bu şekerlemelerin çok faydası olacak. Şu küçük jöleli ayıcıklara bak. Kartondaki her boşluğa bunlardan koyuyorum. Tamam, şimdi de yapmam gereken bunu dondurmak ve bitti. Şu küçük buz yumurtalarına bak. Miles'ım, bak sana ne getirdim. Oo, yumurtalara bak, çok havalı. Vay canına, çok güzeller, onları çok sevdim. Bekle ve şunu seyret. Bir bardak su aldım. Yumurtalardan birini içine atıyorum. Gördün mü? Bunlar buz yumurtaları. Artık bunlarla suyunu soğuk tutabilirsin. Tamam, saatimi, lambayı ve kasemi aldım. Pekala yumurta, hadi işe koyulalım. Yaşasın. Miles, sakın. Ah, tabii ki. Ah, olamaz, geç kalıyorum, gitmeliyim. Anne, bacağını yakaladım. Miles tatlım, bırak da gideyim. Aa, yakaladım, hiçbir yere gidemezsin. Hey Miles, bak bende ne var. Bisküvi. Bisküvi yaşasın, alırım. Şimdi buradan çıkma şansı yakaladım. Evet bisküvi, onları hemen buraya koyuyorum. Şimdi mi yesem yoksa beklesem mi bilemiyorum. Şimdi yiyeceğim. Aa! Ama onları şimdi yersem sonra kalmayacak. Sonra canım bisküvi isteyince... Tamam. Onları koklayabilirim. Aa, bisküvi güzel kokuyor. Bisküvileri hemen şimdi yemeliyim ama dur, sonra bisküvim kalmaz. Şuraya koyacağım. Bisküvi işi çok zor. Aa, ben şimdi ne yapacağım? Bisküvileri şimdi mi yoksa sonra mı yesem? Şimdi mi sonra mı? Bisküvi, bisküvi, bisküvi. Şimdi mi sonra mı? Bisküvi sen şuraya otur, ben bunu iyice bir düşüneyim. Hmm, bu kitap çok ilginç. Okumaya devam edeceğim. Hayır bisküvilerim. Baba kalk, bisküvilerime oturdun, kalk. Bunu nasıl yapabildin? Belki bisküvilere bir şey olmamıştır. Birazını bu kaseye boşaltayım da bakalım.
Ah, baba, annemin verdiği bisküvileri mahvettin. <laughs> Şey, sanırım gerçekten mahvettim. Evet, hepsi kırıldı. Bir saniye. Belki bunu kurtarabilirim. Tamam bakalım bunu halledebilecek miyim? Bu bisküvileri iyice kırmalıyım, onları ezeceğim. İşte bu kadar yeter. Bir bardak alayım, paketi bardağa koyup dik tutuyorum. Şimdi sütü doğruca pakete döküyorum. Bütün paketi doldurmalıyım. Son olarak pakete bir dondurma çubuğu sokayım. Şimdi de bunu donduruyorum. Tamam, bu kadar yeter. Bardaktan çıkarayım. İyice donmuş, artık hazır. Miles, bak sana ne getirdim. İşte. Oo, bu ne? Açıyorum. Oo, içinde bisküvi var. Vay canına. Bunun hepsini yiyeceğim. Hmm, çok lezzetli. Aa, anne, babam bana bunu verdi. Bu onun buzlu dondurması. Güzel buzlu dondurmayı yiyebilirim. Hah, ne yapıyorsun? Ah, yani sadece tadına baktım. İşte gördün mü, ondan kurtuldum. Artık o acığın oldu. Siz ikiniz yok musunuz? Hangi bisküvileri buzlu dondurmaya dönüştürmek isterdin, yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı, beğenmeyi ve bunun gibi harika birçok video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutma.